Mersin Büyükşehir Belediyesi özel gereksinimli bireylerin kişisel sınırlarını tanımaları, kendilerini koruyabilmeleri ve güvenli bir sosyal yaşam sürdürebilmeleri amacıyla özel gereksinimli bireyler için mahremiyet eğitimleri semineri düzenlendi.
Aklı var, duyguları var. Dolayısıyla sadece fiziksel olarak beslenmesi, büyümesi önemli ama tek başına yetmez.
Düzenlenen seminer özel gereksinimli bireylerin ailelerinden de yoğun ilgi gördü.
Annesine babasına ne öğretseydim bu durum hiç oluşmazdı. Ee, aslında anlatacağım şey e, gelişimsel örüntü bağlamında, yani çocuğun doğal gelişim.
Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı'na bağlı Engelliler Şube Müdürlüğü ve Mersin Rotary Kulübü işbirliğinde düzenlenen seminerde Anadolu Üniversitesi'nden Doçent Doktor Ayten Düzkantar, özel gereksinimli bireylerin ailelerine mahremiyet kavramı, beden farkındalığı, güvenli ve güvensiz davranışlarla olası risk durumlarında nasıl hareket edilmesi gerektiği konularında bilgi verdi.
Özel gereksinimli çocuklarda mahremiyet eğitimi, cinsel gelişim ve tacizden korunma davranışlarının öğretimi. Niye bunu önceliyoruz? Bizim çocuklarımız, yani özel gereksinimli çocuklar her zaman dışarıdaki insanlara göre biraz daha naif, biraz daha kandırılabilir durumdalar. Dolayısıyla kendilerini korumayı öğretmek biraz uzun zamanımızı alıyor. Ve yaklaşık işte otuz beş senedir bunun seminerini veriyorum. Şu anda YÖK'ün programında, özel eğitim öğretmenlerinin programında cinsel gelişim ve mahremiyet eğitimi dersi olarak yer alıyor. Demek ki Mersin Belediyesi bunu öncelemiş ve bizi buraya davet ettiler. Biz de <laughs> davet edildiğimiz zaman her zaman hiç ayağımıza üşenmeden gidiyoruz ve onlara katkı vermeye çalışıyoruz. Yani bundan sonra yapacakları çalışmada da her zaman katkı vermeye hazırım.